Merhaba, Bir Karınca Sever kanalına hoş geldiniz. Normalde bu video yeni başlayanlar için hobiyi anlatma ve kraliçeleri, türleri tanıtma videosu olacaktı. Ancak şimdilik üzücü bir haberim var. Benim biliyorsunuz ki aslında şöyle göstersem daha güzel olacak. Un kurtlarım vardı. Büyük bir kutu içerisinde. Ben bunlara bakıyordum ama yumurtlamıyorlardı. Eskiden de ben bu hobiyi yapmıştım. Yani ama onda başarısız olmuştum kraliçe konusunda. Ancak un kurtları gayet iyi durumdaydı. Yani bir problemleri yoktu. Ancak bu un kurtlarında bazı mite denen küçük şeyler gördüm. Bu mite'lar ne diye sorarsanız bizim kenemizin onlar için olan halini düşünün. İnsana hiçbir zararı yok ama onlar için çok zararlı. Karıncalara da bulaşırsa çok büyük sorun yaratabiliyor. Size bir tanesini gösterebilirsem göstermek istiyorum. Şu anda arıyorum ancak. Mite bulaşmışlardı. Genelde ölülerde mite var zaten. Evet, bunu da yakaladım. Bakın, görebileceğiniz üzere üstünde beyaz beyaz küçük küçük. Bakın. Ancak burada sizden bir tavsiye istiyorum. Bunların mite olup olmadığından tamamen emin değilim. Yani bence mite'lar, ancak hayatımda daha önce mite görmediğim için ve bu konuda çok da bilgim olmadığı için bu parazitler hakkında bunların mite olup olmadığından emin değilim. Bunda sizden bir destek istiyorum. Eğer bunlar mite'sa, çünkü bu bütün un kurtlarını çöpe dökeceğim. Çünkü artık bunlar enfeksiyonlu diye düşünebilirsiniz. Hiçbir şekilde sağlıklı değiller. Ama eğer bunlar mite değilse bunların üretimine devam edeceğim. Ve bu süre zarfı boyunca da karıncaları maalesef besleyemeyeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.